Biraz önce bir kuzucuğu muayene ettim. Yine bir erkek, oğlan çocuğu.
Evet.
Yine hassas, marazlı. Neden erkek çocukları daha marazlı oluyor hakikaten? Şimdi böyle bununla ilgili yayınlar da var, yapılmış, araştırılmış. Bir kere erkeklerde ne var? XY kromozomu var, değil mi? Kadınlarda ne var? XX kromozomu var. Bu belli başlı genler, bağışıklıkla ilgili, immün sistemle ilgili genler daha çok X geninde bulunuyor.
Evet.
Dolayısıyla iki tane X olduğu için kadınlarda birinde bir problem olduğu zaman diğeriyle bunu çözebilme ihtimali artıyor. İki, özellikle erkek çocuklar anne karnında 6. 7. haftadan sonra erkek Y kromozomunun uyarmasıyla, yani basit anlatıyorum, testosteron salgılıyor vücudu. O testosteron da bağışıklık sistemini azaltıyormuş. Öyle bir şey de okudum biraz önce. Ama asıl bence en önemli olan şey genetik miras. Kadınlar eskiden beri hayatta kalmak, güçlü olmak zorundalar. Çünkü yaşamı devam ettirmek kadınların elinde. Dolayısıyla kadınlar her zaman daha güçlü. O yüzden erkekler daha az yaşıyor.
Aynısını diyecek.
<laughs> Ne diyeyim yani? Sen de ciddi Feyza?
Bu sedef genetik mi hocam?
Evet, genetik faktörler de var, çevresel faktörler de var.
Annelerin de.
Ama işte otoimmün hastalıklar bunların hepsi. Spekulum ver bakalım. Şimdi biz ne yapacağız bu yakışıklı kardeşime? Zaten kortizon veremiyoruz. Psoriazisi var. Psoriazisini arttırır. Antihistaminik ilaçları kullanıyor. Ama bir yere kadar etki ediyor. Kıkırdak kemiğinde çok çok sıkıntılı bir durum yok. Düzelsek ne olur? Alerjisi geçmez. Zaten adamın en büyük sorunu burnunun çok fazla salgı yapması, çok fazla üretim yapması, konkaların büyük olması. Dolayısıyla biz bu yakışıklıyı ameliyat etmeden alerjisiyle mücadele edebildiğimiz kadar mücadele edeceğiz. Yani ben mesela bu radyofrekanstan sonra bir ay içinde görmek istiyorum. Mesela onunla ilgili de bazı yayınlar var. Mesela konkalarına, burun etlerine botoks yapabiliriz. Salgılanmayı biraz azaltalım. Çünkü bu adam ilaç da kullanamıyoruz. Botoksun sedefe ya da diğer immün sisteme bir şeyi yok çünkü. Yani etkisi yok. Tamam hayatım.